Bugün sizlerle birlikte P K X D'de yılbaşı kombinleri yapacağız. Çünkü yılbaşı geliyor. O yüzden üç tane konsept belirledim. İlki Noel Anne veya Noel Baba. İkincisi bir çam ağacı, yılbaşı ağacı. Üçüncüsü ise Noel Baba'nın cüceleri. Dördüncüsü ise bir ren geyiği arkadaşlar. Hazırsanız hemen başlıyorum. Şimdi buradan Noel Baba olmak için mağazaya birkaç hafta sonra, belki bir hafta ya da iki hafta sonra şey gelir diye düşünüyorum. Noel Baba kıyafetleri gibi şeyler gelir. Bu arada Kara Cuma'da da indirim olmuş ama indirimlerdeki şeyler bende zaten olduğu için pek bir şey almadım. Bu bahar kıyafeti falan bende yoktu. Noel Baba'yı oluşturamazsak o zaman bakarız. <gasps> Bakın bu petler geri gelmiş. Bundan hemen alayım yirmi tane. Tamam, aldım gitmeden. Siz de alın gitmeden. Hatta ben sizin için takas hesabımda bundan alabilirim. Başka başka şöyle bakıyorum. Noel Baba ile ilgili, yılbaşı ile ilgili bir şey var mı diye. Hmm, aşağı inelim, aşağı inelim. Ee, yok gibi gözüküyor. Bakalım. Yok gibi gözüküyor. Tamam, şimdi Avatar'a geldim. Ee, Noel Baba, Noel Anne için hangi yüz ifadesini kullanalım? Hediye dağıttığı için böyle tatlış bir yüz ifadesi olsun. Böyle. Sonra hemen saçlarımıza gelelim. Saçlarımızda bence Noel Anne'nin saçı beyaz olabilir. Şöyle bunun gibi olabilir. Ya da böyle bir şey de olabilir. Kısa bir saçı da olabilir Noel Anne'nin. Ee, bunu beyaza boyayalım. Hemen beyaza boyuyorum. Gümüş var. Ee, aa, şurada gri var. Bence bu Noel Anne için çok tatlı bir saç olabilir. Tamam, saçımı seçtim. Şimdi Noel Anne'nin üstünü seçelim. Ben P K X D'yi bir altı ya da yedi aydır oynamaya başladığım için bende yılbaşına dair bir kostüm yok. O yüzden, e, kendim var olan kıyafetlerden tasarlayacağım. Bu yılbaşı sezonunda tabii ki gelen kostümleri sizlerle birlikte alırız ve ona göre bir Noel Baba da yaparız. Bu arada bana destek olmak için videoma like atarsanız çok sevinirim. Bir de ben hatırlıyor musunuz Lulu Kapet istiyordum. Gözlüklü Lulu Kapet. Galiba bu petler benim hesabıma gelmiş. E, P K X D güncelleme yaptığı zaman. Belki Noel Baba kıyafetleri de gelmiş olabilir. O yüzden aşağıya doğru ineceğim. Belki vardır diye düşünüyorum. Belki. Uuu, aşağıya inelim. Aa, bakın bu meydan okumada açılıyor. İki farklı, e, şey var burada. Zırh üstü gibi sanki bir şey var. Evet, aşağıya indiğimde, e, Noel Baba'nın üstüne ya da Noel Anne'nin üstüne dair bir şey görmedim. O yüzden bence Noel Anne'nin üstü için üzerimdeki kırmızıyı kullanabiliriz. Altına da ne giydirelim Noel Anne'nin? Tatlı bir etek giyebiliriz. Ee, ama bence etek giyelim ya, evet.
Şöyle iniyorum, iniyorum aşağıya. Kırmızı renkte bunun altını giyebiliriz ama bu sefer de şuradaki gülden ötürü bence çok süslü oluyor. Ama tam bir Noel anne oldu yani. Ee, Noel, yeşil ve kırmızıyı da birleştirebiliriz. Tam yılbaşı renkleri yeşil, kırmızı bunlar yani. Ee, iniyorum aşağıya. Başka var mı diye bakıyorum kullanabileceğimiz bir şey sizinle. Şimdi yeşil olsun diyenler, aa bakın bu eteği de giyebilirim ama keşke şu şeritleri kırmızı olsaymış. Bunu da giy- yok, bence bu hiç olmadı. Bu etek var. Başka inelim aşağıya. Belki oo, bu etek de çok tatlıymış. Bu oldu mu? Yok ya, bence olmadı. Bu oldu mu? Bu da hiç olmadı. Böyle bir yeşil var. Sonra şu iki balon etek var. Bunlar tam böyle tatlı Noel anne etekleri gibi. Böyle bir yarışçı pantolonu var. Ben bunu neden almamışım? Çok güzelmiş gerçekten. Ve şu da çok güzelmiş. Ama bu da asker altı gibi. Askerin altı gibi. Aa, bu da güzel. Bu da fena değil. Yok. En iyisi ben altıma kırmızı pantolon ya da yeşil pantolon giyeyim. Sizler de yorumlara fikirlerinizi yazarsınız. Bakın bu da olabilir. Bu da güzel gibi. Ah bakın çok tatlı bir etekmiş. Bende böyle bir şey varmış. Gerçekten bunu da çok beğendim. O zaman biz gelin. Aa bakın bu nasıl oldu? Bak bu bence fena olmadı. Bence bunu giyelim. Evet bunu giyelim. Sanki bu daha güzel oldu gibi. Yeşilliği eteğim var ya da şu yeşil pantolonu giyeceğiz. Ama bence siz de bu dediğinizi duyar gibiyim Noel anne için. Çıkardım şapkamı. Şöyle bir Noel anne şapkası varsa, yılbaşı şapkası, Noel Baba şapkası, onu takarız. Yoksa bunlardan birini takacağım. Böyle de kırmızı başlıklı kıza benzedim gerçekten. İniyorum. Noel şapkası arıyorum şöyle. Bakın arıyorum. Aha bu parti şapkası. Bu parti şapkası var ya, Noel şapkası gibi kırmızı olsaymış tam onu takardım. Bu da parti şapkası. Bu da olmadı şimdi. Evet, Noel şapkası yok gördüğünüz gibi. Ya gerçekten Noel şapkamız yok. Ama olsun, moralimizi bozmuyoruz. Noel şapkasına benzer ne takabiliriz? Bu cadı şapkası olmaz. Aa bu, bu da hiç olmadı Noel anne için. Burada bir e, şey hijap var, başörtüsü. Bu da olmaz. Ee, aa Noel anne için bence bu çiçeği takabiliriz ama saçımla niye böyle uyumsuz oldu bilmiyorum. Hemen bence bir saç değişikliğine gidelim. Bakın saçın içerisinde kaldı. Bu saçla uyumlu olan bir şey yapalım. Bu nasıl? Bu da çok tatlı oldu. Bu olabilir. Şöyle bakıyorum. Bu olmasın. Bu, bu da olabilir aslında. Bu da fena olmadı. Ay bu da çok tatlı. Bunu gri mi yapsam? <gasps> Bu nasıl oldu? Bence bunu yapalım. Bu güzel oldu gibi sanki. Hemen saç boyamaya geliyorum. Buradan griyi seçtim. Hatta şu gri olabilir. Açık mı koyu mu? Koyu olsun. Tamam. Böyle okeyiz. Noel anneye şu e, cüceciğin kulaklarından takalım.
Ee, elimize eldiven takmayacağım. Ayakkabılarımız da tatlı bir şey olsun. Hemen bakalım. Bu olmaz. İnek <laughs> olmaz. Elmalı ayakkabı hmm, olabilir. Aslında düz bir şey de giyebilirim. Ya da yeşil renkte bir şey de giyebilirim. Bakın tam şimdi yılbaşı renkleri olmadı mı? Oldu. Yeşil kalsın mı? Biliyorum çok uyumlu olmadı ama yılbaşı renklerine göre bence e, güzel oldu. Şimdi Luluka gözlüklerini takabilirim. Çünkü e, Noel anne ya. Yani Noel Baba, Noel anne yaşlılar. O yüzden bence böyle güzel oldu. E, arkamıza da ne alalım? Hediye paketi gibi bir şey alabiliriz. Bu çanta ne kadar tatlıymış. Çok beğendim. He, ama hediye paketi gibi bir şey arıyorum. Bu meyve suyu kutusu. Meyve suyu dağıtıyor. Böyle içerisine hediye sığacak bir şey olsun. Bir çanta. Büyük bir çanta olabilir. Bakın şöyle aşağı iniyorum. Noel annenin, aa bu çantayı da takabiliriz. Sanki bunun içinde hediyeler var gibi gözüktü ben. Ben öyle, bana öyle geldi. Siz, sizce de öyle mi? O zaman ben bu çantayı takacağım. Evet, başka da çanta beğenemedim. Bence Noel annemiz hazır. Sadece e, yüzü biraz yaşlı olmadı, farkındayım. Kuaföre gidip yaşlı yüzü var mı diye bakarız. Şimdi bir de burada aşağı ineceğim. Ben de var olan yüzlerden belki bulabilirim. Yaşlı yüzü olursa çok daha güzel gözükebilir. Evet, şu anda görmüyorum. Şu yüz yeni mi geldi? Güzelmiş. Ee, bir de yürüyüşümüzü değiştirebiliriz. Eğer yaşlı yürüyüşü varsa şöyle bir bakayım. Bu koca kafalı. Bu uzun. Bu değil. Bu da küçük. Ha, bu ne kadar tatlıymış. Ben bunu biliyorum. Bu stylish yürüme sanki. Bu var. Bu da değil. Bu da zombi gibi. O zaman dümdüz bir yürüyüş olsun. Bu kıyafeti kaydedeyim. Ee, satın aldım. İlki e, şey. Aa, bir şey, Mira, Rumi ve Zoe burada ya. Şuraya alıyorum. Yer değiştirdim. Evet, Noel annem hazır. Şimdi arkadaşlar bir çam ağacı yapacağız. Ama çam ağacı yapmadan önce kuaförü bir kontrol etmek istiyorum. Bu arada kuaförü alışveriş merkezinin içerisine taşımışlardı değil mi? Evet. Aslanım da acıktı bu arada. Bakayım bir, ya da susadı. Alışveriş merkezinin içindeki kuaföre gidelim. Keşke kuaför kalkmasaydı. Ben kuaförün yerini seviyordum. Nerede şimdi? Bak burada arayacağım. Dekor, Petmanya, heh, Style Salon gördüm. Hemen şurada. Koş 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 koş. Noel anne çok tatlı oldu. Ben böyle mi gezsem? <laughs> Yılbaşı gelene kadar böyle Noel annem olsam. Ve hediye mi dağıtsam? Heh. Nerelerdesin? Nereye kayboldun? Burası benim yeni yerim. Hoş geldin. Hoş buldum, hoş buldum. Ee, Noel anne yüzü arıyorum. Böyle yaşlı bir yüzün var mı? Birkaç yüzüm var. Kendin bak istersen. Tamam, kendim bakayım o zaman.
Yüzlere geldim. Robot söylemiyor. Kendin bak diyor. Aşağı iniyorum. Bakın size demiştim. Bu yüz. Bunu şimdi satın alıyorum ve kaydediyorum. Bu, bu şekilde kaydedersek çok güzel olur. Avatara geldim. Bu kıyafeti kaydet dedim ve bununla yer değiştiriyorum. Evet, bence şimdi Noel annemiz hazır. Nasıl oldu sizce? Söyleyin bakalım. En çok favoriniz hangisi? Bugün de bunu seçeceğiz. Noel annemizi yaptıysak hemen şimdi Noel ağacına geçebilirim. Bakalım ağaç yapabilecek miyiz P K X D'de? Şimdi ağaç için ten rengimi buradan yeşile çeviriyorum. Bu yeşil çok güzel bir yeşil. Ee, yüz ifademi de ağaç olacağım için böyle şapşal tatlı bir, bir şey yapabiliriz. Şu yapabiliriz mesela. Bence çok tatlı oldu. Neon yeşil yapmayalım. Bu yeşil daha güzel. Şimdi buradan, e, bir sadık dost al, aslında alabilirim. Hani ağacın içerisine gelmiş, ağacın yanında duran bir kelebek olabilir belki. O şekilde düşünebiliriz. Saçlardan saç takmasam nasıl olur? Aa, baksanıza kafamdaki şey çalı gibi gözükmedi mi? Ve bunu da takarsam çalının üstündeki bir hayvan gibi gözükmedi mi? Ay, çok güzel oldu bence. Ee, ama bakın bu bayağı güzelmiş ama bak sunucularımız düzgün çalışmıyor. Lütfen birkaç dakika sonra tekrar dene dedi. Bak mesela bunu da yeşil renge boyarsam bence biraz çalı gibi gözüküyor. Baksanıza tam ağaç gibi olacağım şimdi. Koyu da olabilir. Şurada o bence bu. Bak baksanıza çok iyi oldu. Resmen ağaç kafamda çalı var gibi olmadı mı? Bunu sevdim. Bunu bir yeşile boyayalım. Hemen boyuyorum. Oo, bir şey diyeceğim. Bu olmadı, bu olmadı. Bunu sevmedim. Burada da şey ramenin resmi var ya. Eğer ramen resmi olmasaydı bence çok güzel olurdu. Aa, böyle tam şey gibi oldum. Noel Baba'nın yardımcıları var ya, küçük elfler. Onlar gibi oldum. Bence biz bu saçtan ilerleyebiliriz. Hemen bunu yeşil değil de şuradaki yeşile çevirirsem bu bayağı hoşuma gidiyor. Şu şu şu. Bin binlik. Şimdi kıyafete geldim. Kıyafetimin de tamamen yeşil olması için ve doğa ayıcığının üstü buna uygun olabileceğini düşündüm. Tamamen yeşil. Ya da bunu da yapabiliriz. Ama bu sanki daha iyi oldu gibi. Tabii siz de benimle fikirlerinizi belirtirsiniz ve favorimizi de seçeceğiz. Aa, arkadaşlar Peter Pan'ın üstü. Bu Peter Pan'ın üstü dedim ama olmayabilir. Ya da bu, bu, bunu yapalım. Eğer erkek kıyafeti yapsaydım şöyle düşünebilirsiniz. Eğer e, erkek izleyiciler de varsa şu anda o zaman bunu giyerdik. Erkek yap, yapıyor olsaydım. Kız yapıyor olduğum için bunu giyeceğim. Şimdi alta geçtim. Altımıza bu yağmur damlası gerçekten çok tatlı ama eminim ki bu peri kıyafetinin eteği var bende. Eğer onun eteği farklı bir renkteyse biz başka bir etek düşünürüz. Evet varmış. Şimdi bu etek çok güzel. Bu pantolon da çok güzel. Ee, ama biz eteği giyersem bence peri gibi gözüktüğüm için pantolonu giyelim.
Şimdi şapkalara geldim. Şapkalarda bu kalsın. Bayağı güzel gözüküyor. Ama daha bizi ağaç gibi gösterecek kaktüs var ya. Kaktüs çok tatlı ama kaktüs ağaç değil. Kaktüs bir kaktüs yani. Bu da çok güzel. Bunun da tepesinde bir dal var. O da bayağı tatlı ama bence bu bayağı uygun şu. Bildiğiniz çok tatlı bir gülden taç. Kulaklıklara geçtiğimde bunları bu sefer e, değiştirelim ve bence ne yapalım biliyor musunuz? Altın renkte olanını yapalım ve böyle kalsın. Gerçekten Noel Baba'nın şu an cücecin çalışanlarına benzedim ama onun yeşil renkli olanı. Şimdi ellerime bu kaktüs eldivenlerini koyabilirim. Ya da ağacın... <gasps> Bence bunları takalım. Sonuçta sanki dalları uzamış gibi gözüktü. Ya da yeşil renkte eldiven takacağım. Sizce? Bence de. Bence de. Bence de bu oldu. Şimdi ayakkabılara geçtik. Ayağımıza da yeşil. Bak bunu giyebiliriz. Tamam mı? Bunu giyebiliriz. Bunu giyebiliriz. Başka yeşilimiz de var. Bu. Tabii ki de bu. Noel Anne'nin. Aa bu, bu. Bunu giyelim direkt. Bence çok iyi oldu bu. Tamam, bunu da seçtik. Gözlüğümü çıkarıyorum. Ve <laughs> bunu takarsam ağaca gelmiş bir sinek gibi gözükürüm. Onun dışında buradan bir şey takmayacağım. Çantalara geldiğimde de e, ne kullanabilirim? Ağacın üstünde ne olur? Bunu takamayız. Kelebek gibi oluyor. Ağacın üstünde elma olur. Elma suyu. <laughs> Nasıl? Elma suyu. Yani elmayı temsil ediyor. Ama daha böyle tavşan da olabilir. Ağaca çıkmış bir tavşan nasıl? Bak bu da mantıklı oldu. Hemen inelim. Aa, şu da çok tatlı. Bakın. Evet, çiçek. Bence güzel oldu. Ya da kaktüsü seçebilirim. Ama kaktüs dediğim gibi çok kaktüs olduğu için ve biz şu an çam ağacı yaptığımız için bence bu kalsın. Ee, bunu da kaydediyorum. Satın aldım. Ve şurada Anna'nın yerine kaydediyorum. Kaydettim. Evet, ağacım da hazır. Şimdi buradan, bence buradan çıkmayalım. Ve şimdi de arkadaşlar Noel Baba'nın cinlerinden bir tanesini yapacağız. Hemen tekrardan avatara geldik. Noel Baba'nın cinlerinden birini yapıyoruz. Ten rengimizi değiştirelim. Yüzüm kalabilir. Çok tatlı gözüküyor. Ama kuaförden bir yüz de alabiliriz. Ya da başka bir şey de kullanabiliriz. Bu da olabilir. Bence bunu kullanalım. Tamam. Lol bebek yüzü. Şimdi tatlı cüce cinler yaptığım için, no, yani sizlere hediye getirecek olan cinler, hediye paketlerini hazırlayan, bence cine bu tatlı saçları kullanabiliriz. Saçımıza da pembeli bir şey yapalım hemen.
Bu nasıl oldu? Tatlı oldu. Tatlı cupcake'ler. Daha pembe var. Ee, aslında bu da çok tatlı oldu ama kendi rengi de güzel bence. Bence kendi renginde kalsın. Üst kısma geldim. Şimdi çalışanların hepsi aynı giyinmesi gerekiyor ya ve bir üniforma gibi bir şey gibi düşünelim. Ee, fabrikada çalışan tatlı cüce cinleri yapıyoruz. O yüzden sizce bunlardan hangisi üniforma gibi gözüküyor? Mesela bu öyle bir ceket. Ceket ve içinde bir şey. O tarz bir şey istiyorum. Aşağıya inelim. Bakalım en uygunu hangisi? Bakıyorum. Bakıyorum. Bir şey diyeceğim. Bunlar da böyle çalışan gibi gözükmüyor mu? Böyle. Aslında gözüküyor bence. Bence bunu kullanabiliriz. Hem de yeşil renkte yılbaşı temasıyla da uyumlu. Şunu da kullanabiliriz diyecektim. Bu biraz fazla bir zırh gibi gözüken bir şeymiş. Bu olmaz. Aa, bunları da kullanabiliriz. Evet, Leaf'in Leaf forması. Ben Leaf'i tutmuştum biliyorsunuz. Heh, bu. Buldum. Tamam, bunu kullanalım. Şu yeşil olan. Alta geldim. Bunun altı kesin bende vardır. Bir şu kollarımızı çıkaralım. Biraz dikkatimi dağıtıyor kollar. Pantolon kısmına geldim. Aşağıya doğru iniyorum. Şimdi bu o denizaltının altıydı. Bu Sky'ın altı. Şimdi bu üstün altını arıyorum. Bu değil bir kere. Bu olabilir. Bu olabilir. Aa, bakın buldum. Bu pantolon ya da bu etek. Bu e, bir kız cücecin olduğu için etek ama erkek yapıyor olsaydım arkadaşlar bunu giyerdim. Bunu giydim. Şimdi kafamdakini çıkarıyorum. Kafama hediye paketi hazırladığı için böyle bir şey takabilirim. Hani gözlüğünü indiriyor yaparken falan o şekilde düşünebiliriz. Bence güzel oldu. Güzel bir fikir oldu. Sonra bu kulaklar kalsın. Çünkü onlar elfleri, elf çalışanları bence temsil ediyor. Ellerimize de ne koyabiliriz? Elimize bence bir şey koymamıza gerek yok bence. Eldiven belki takabilirim. Sonuçta fabrikada çalışıyorlar ve bize hediye paketi hazırlıyorlar. Yok yok, böyle kalsın. Ayakkabılara geldim. Ayakkabılarda bence bunlar çok tatlı. Bunlar kalabilir ama ağaç için de bunu kullandığım için benden farklı bir şey istiyorsanız hemen elfler için bu, bunu kullanabilirim. Ee, cüce cinler. Ya da bu setin altını kullanabiliriz. Ha, bunları da kullanabilirim. Bunlar da fena olmadı. Başka nelerimiz var bakalım. Bu, bence bu botları kullanalım. Tamam, buldum. Direkt bu botlar güzel oldu. Şimdi gözlük kullanalım mı? Kullanabiliriz aslında. Bize hediye paketi yapacaklar ya, iyi görsünler. <laughs> Ee, ağzımıza ağızlık almıyoruz. Noel Baba olsaydı bu sakalı kullanırdım. Ee, burada da gene hediye paketi gibi bir şey bulalım. Bu olabilir.
Elma kutusu. Tamam. Bu olsun. Beslenme çantası taşıyor ve çalışıyor. Bunu sevdim. Bu kıyafeti kaydet diyorum. Hmm, ağacımızın yanına Olaf'ın değer değiştiriyorum ve cücemiz de hazır. Nasıl oldu? Çalışan cüce. Şuradan hemen ben bir gündüze ayarlayayım. Gündüze sabit dedim. Evet. Şu anda daha iyi bir şekilde görüyoruz. Çok tatlı oldu. Bilmiyorum. Elf de favorim olabilir. Şimdi hemen avatara geldim. Evet, şimdi de son olarak geyiği yapacağız. Noel Baba'nın geyiği, geyik kostümü. Şimdi geyik için ne, hangi yüzü alalım? Bakıyorum aşağıya. Geyik için bu yüzü kullanabiliriz bence. Biliyorum bu bir tavşan yüzü ama geyik için yani en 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 bulabildiğim yüz bu. Tabii gene kuaförden bakarız. Şimdi geyiği de kahverengi olur geyikler. O yüzden çevirdim. Noel Baba'nın geyiklerini yapıyoruz. Bize geyik için geyiğin iki tane boynuzu var. Ee, iki boynuzu olduğu için şöyle bir bakalım boynuzumuz var mı diye. Kulağımdaki bu küpeleri çıkaracağım kesinlikle. Ve kafamıza da iki boynuzu temsil edecek. Bak mesela kulak var. Bu, keşke bu kulakları boyayabilseydik. O zaman süper olurdu. Bakın bunlar var. Bunlar da hiç geyik <laughs> boynuzuna benzemiyor. Aha bunlar. Buldum. Ya da adminin boynuzları. Hangisi sizce? Bu büyük boynuzlar mı yoksa adminin boynuzları mı? Bence adminin boynuzlarını kullanalım. Daha tatlı gözüküyor. Elimize bunları alabiliriz. Geyiğin ellerini temsil eder. Yani patilerini ya da bunları. Bunlar olsun, patileri temsil etsin. Bunun bende kesin ayakkabısı da vardır. Geyiğin ayağı olarak da onu kullanırız. Bak bu botlar da olabilir. Ee, aa kapibara. Ama olmaz ki. Kapibara ayakkabı olur mu? Bence direkt bu geyiğin işte şu. Şunları kullanacağım. Ya da bunun daha koyusu varsa bence elimde kurtun ayağı gibi. Evet bu. Bu da olabilir. Bu da olabilir. Yok şu daha iyi oldu. Evet bunu kullanacağım. Şimdi gözümdeki gözlüğü çıkarıyorum. Geyikler gözlük takmaz. Ağzımıza ağızlık olarak bir geyik ağzı var mı? Bakayım bir. Aha bu. Bu maske gibi. Çok fazla maske gibi duruyor. Evet. Maske gibi durmasaydı koyardık. Çantayı kesinlikle çıkarıyorum. Şimdi alt kısma geldik. Bu çok iyiymiş. Şu kahverengi al. Bunu bayağı sevdim. Bunu alabilir miyim şimdi? doksan bin altına bunu alıyorum ve bunun pantolonunu kullanırız. Evet, bunun pantolonunu bakın aşırı iyi oldu. Bunun pantolonunu kesinlikle kullanabiliriz. Çünkü eğer ki kurt altı kullanırsam bence çok fazla kurta benzer diye düşünüyorum. Siz de fikirlerinizi söylersiniz tabii ki, ben okuyacağım bu arada. Üstümüze de kurtun üstü gibi bir şey giyebiliriz. <gasps> Bunu giyelim. Tüylerine çok benzedi. Bence çok güzel oldu. Sadece saçım kaldı. Saçımı da Bu yapabilirim bence. Hemen bunu da kahverengiye boyarsam daha kahverengi. Şöyle bak, bence şu daha iyi oldu. Bence çok iyi oldu. Bu kıyafeti kaydedeyim. Bu da Noel Baba'nın geyiği. Tamam. Şöyle şöyle yer değiştirdim. <laughs> Nasıl oldu Noel Baba'nın geyiği? Aşırı güzel oldu. Hatta benim geyik petim bile olabilir. Onu da yanına alırız. Şimdi buradan dışarıya çıkıyorum. Teker teker bakalım. Noel Baba olsaydı Noel Baba, Şirin Baba'nın sakalını kullanırdım. Noel Baba yapıyor olsaydım. Bu Noel annemiz. Badileo'yu bir kaldıralım. Bu bizim Noel ağacımız. Bu bizim Noel Baba'nın yanında çalışan, hediye yapan elfimiz. Ve son olarak da Noel Baba'nın geyiği, hediye getiren geyiği. Favorinizi yorumlara yazın. Favorisini yorumlara yazana bir kalp bırakacağım. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.